Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çizme dersleri vereceğim. Yanımda da Ponçi var. Gördüğünüz gibi resim dersleri vereceğim. Ponçi. Şimdi evet başlayalım. Şimdi ders 1 mesela bir dağ çiziyorsunuz. Örnek veriyorum. Dağ birkaç kez kullanacağız. Şöyle bir dağ çizin. Şöyle öylesine bir dağ çizin. Normalde şöyle şunu boyarsın değil mi rastgele? Ama bu yanlış. Diğer tarafa gösteriyorum arkadaşlar. Tek bir yönlü. Şöyle boyarsınız. Daha güzel gözükür ve çok bastırmadan boyayın. Hepsini öyle yapmaya çalışın. Birazcık yapayım. Aradaki farkı siz bakın. Eğer görebiliyorsanız. Tamam. Buraya geçelim. Şimdi hiç iyi çizemeyenler için bir taktik gösteriyorum. Bunu bir kanaldan izlemiştim ama size de göstereyim. Şöyle bir kenara bakalım. Şimdi şöyle bir şey çiziyorsunuz. Öylesine rastgele bir çizgi. Sonra üstüne küçük küçük noktalar ekliyorsunuz. Birkaç tane. 4 tane koydum. Sonra o noktalardan şöyle yapıyorsunuz. Aynen böyle yapıyorsunuz. Hepsine aynı işlemi gerçekleştiriyorsunuz.
Hadi şuraya
Sonra bunları yanlarından birleştiriyorsunuz.
Kemer versene bana. Başka sade kemerin var mı?
Böyle aynen. Şuradan da birleştirelim. Hiç böyle birleştirmemiştim ama böyle biraz kötü oldu arkadaşlar. Buna geçiyoruz. Başka bir şey göstereceğim size. Mesela taktik 4. Mesela bir yerden yapın. Mesela şurada çok güzel bir mesela bir oyun oynuyorsunuz. O oyunun karakteri şöyle bir şey işte şöyle bir şey var. Onu nasıl daha güzel çizersiniz? Şimdi onu ilk önce bir çıktı ama böyle kendiniz çizmek istiyorsunuz. İlk önce bunun kağıtta bir çıktısını alın. Sonra o kağıdı nasıl yapalım? Diyelim ki göstermek amacıyla tabii ki de şöyle bir karakter var. Diyelim ki böyle fotokopiyle tabii daha büyük halinde böyle fotokopi olarak çıkartırız. Tabii daha büyük. Diyelim ki. Şimdi bunu alta koyuyorsunuz. Başka bir kağıt alıyorsunuz. Ve böyle üstünden tabii burada gözüküyor. Bakın arkadaşlar eğer görebiliyorsanız şu anda buradan gözüküyor. Şu anda önünde bir kağıt var. Ama gene de gözüküyor arkadaşlar. Siz belki göremiyorsunuz ama deneyince göreceksiniz. Şimdi şu çizdiği şey ya. Burada üstünde çizgiler var. Önüne boş bir kağıt koyun. Bastırın. Böyle daha rahat çizeceksiniz. Anladınız mı?
Evet. Madde 4. Şunları bir kenara koyayım. Az yerimiz kaldı. Ama yine de ya video çekmeye çalışıyorum yani. Madde 4. Mesela böyle nasıl anlatayım? Bu böyle kalemle boyarken böyle şu resminizi çizdiniz ya. Bunu boyarken arkadaşlar kurşun kalem yaptınız diyelim ki onu. Çok güzel bir şey yaptınız. Aynen. Şurada aynısını çiziyorum. Yaptınız. Fotokopi. Bu da gerçek. Bu fotokopi. Bu da gerçek. Yaptınız ya. Bunu diyelim ki boyamak istiyorsunuz. Şöyle başka bir şey çizelim mesela. Daha iyi bir şey çizelim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey çizelim en basitinden.
Bu akşam kına gecesi var arkadaşımızın.
Çok korkunç bir karakter oldu ama gördüğünüz gibi şu altta. Şimdi onu böyle boyamak istiyorsunuz. Ama bir şey dikkat edin arkadaşlar. Asla kurşun kalemle bir şeyi keçeli kalemle boyamayın, çok kötü oluyor. Pastel boyayla bilemiyorum. Ama bana göre en iyisi fırça boya arkadaşlar veya kuru boya. Bence en iyisi kuru boya. Kuru boyayla rahatça böyle boyayabilirsiniz. Ama keçeli kalemle ya dışarı taşar. Mesela siyah bir renk kullanıyorsunuz. Kalemini siyah yapmak istiyorsunuz ama şu kurşun yerlerini görünmesini istiyorsunuz. Asla keçeli kullanmayın arkadaşlar. Siyah çok küçük bir boşluk bırakacak şekilde öyle yapabilirsiniz. Bunu da şey yapalım.
Dur lan çabuk temizle.
Silelim ya. Yanımda silgi vardı. Zaten bu kağıdı açacağım. Ve son maddemize geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup bu videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
O zaman komşu
Evet. Devam edelim.
kardeşiz ya.
Mesela bir şeyler düşüneyim mesela. Ben de çizmekte çok iyi değilim ama yine de bayağı da biliyorum. Lokum da yanımda. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Orada. O da izliyor beni sanki. Onun da videosunu kedimiz Lokum ile gameplay videosunda yarın açacağız arkadaşlar. Bugün bu videoyu attık. Aha Lokum geldi. Çok güzel şöyle hareket ettirdiğim için geldi. Aha burada patisi gözüküyor. Lokumette, lokumette. <laughs> Hani neyse konumuzdan sapmayalım. Mesela size son göstereceğim. Aa, lokum, lokum, lokum geçme, hayır. Ay bir şey yaptı arkadaşlar, bir dakika. Heh, tamam. Oh. Şimdi size ne gösterebilirim? Lan lokum, <laughs> lokum yapma. Arkadaşlar lokum, lokum yapma bak. Çekil, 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 çekil. Lokum uyuma burada. Uyumaya çalışıyor arkadaşlar, bir dakika. Uyumaya çalışıyor. Şimdi size şey gösterdim. Neyse boş yapmayayım çok. <laughs> Çok boş yapıyorum. Neden boş yapıyorum?
Boş ver.
Kızım.
Evet. Mesela aynen hani şeyler gibi böyle sanatkarlar gibi aynen önünüzde bir resim var. Gerçek bir insan var. Mesela şöyle bir poz veriyor mesela. Tabii benim yanımda şey var. Onu nasıl çizersiniz? Onu daha iyi ressamlar çizebiliyor ama size bir taktik göstereyim arkadaşlar. Onu böyle küçük kağıdı böyle şeylerle falan aynen benim gösterdiğim gibi bir tane çıktı alın. O çıktının arkasını direkt geçirin arkadaşlar, ona göre yapın. Benim taktiğim bu. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bu videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.
Herkes onun kına gecesi. Ben bu çantayı